Nasıl bir hayalle yola çıktınız? Bu olaylar örgüsü nasıl gelişti? Sizi ne noktaya getirdi? Bundan sonrası için neler planlıyorsunuz? Hikayesini kısaca alabilir miyiz?
Uf. Dinozorlardan başlayarak bugüne. Ya aslında şöyle, ben hani Ankara'da okula gitmiş, sonra hani lise falan, üniversite derken 91 yılında da erken yaşta yoldan çıkmış ve yurt dışına gitmiş birisiyim. Aslında mühendis olacaktım, mühendislik okudum ve çok severek okudum. Ama enteresandır, bir hocamın peşine takılıp bankacı oldum. Bir daha erken yaşta yoldan çıktım. Sonra da 30 yıllık bir bankacılık kariyerim oldu benim. Hollanda'da, İngiltere'de, Fransa'da ve Türkiye'de.
Bu arada bu kimilerine göre doğru yolu bulmak anlamına geliyor.
Vallahi ben bu espri yapıyorum çünkü bir şekilde bir şey okumak için gönüllü gidiyoruz. Ben çok isteyerek okumuştum okuduğum konuları. Sonra kariyerim başka yerde şekillendi. Ama bu işte en son pandemi falan derken gittili geldili bir hayatım vardı ülkeler arası. Daha şimdi sakin bir hayata geçtim. Hollanda'da, Amsterdam'da yaşıyorum. Ailem orada, kızım okula gidiyor vesaire. Ve günümüzde 30 yıllık, hani ben ona memuriyet diyorum. Sonuçta ne olursa olsun bir kurum için çalıştıktan sonra şu an değişik bir portföyüm var, bir aktivite portföyüm var. İşte teknoloji firmalarına yatırım yapıyorum. Bu işte buraya gelmemi de sağlayan bu Koçluk Mentorluk Konseyi Dünya Başkanlığım var. Bu konuda yaptığım eğitimler vesaire çalışmalar var. İşte keza TÜSİAD bünyesinde ülkeler arası ilişkilere destek olduğumuz bir komite çalışmamız var. Var da var. O portföy içinde hatta finansal danışmanlık vesaire. Bayağı kendimi yoğun tuttuğum bir dönemden geçiyorum diyebilirim. Ha bunu mu hayal etmiştim? Bilmiyorum. Yani şu an bana sorsanız 5 yıl sonra nerede görüyorsun kendini? Gerçekten bilmiyorum. Belki de onu düşünmeye başlamam lazım. Ama biraz
Ki eminim bu soruyu bugüne kadar bir dünya insana sormuşsunuzdur.
ki sormadım biliyor musunuz? Bu soruya ben inanmıyorum da. Ben şeye inanıyorum. Hani bu balistik füzeler gibi. Sürekli gelen donelerle hayatta doğru adapte olmak, doğru ne bileyim trendleri yakalamak ve o anda size tatminkar gelen şeyleri yapabilmek. Onun için ben böyle çok uzun vadeli büyük hedefler yerine nasıl yaşamak istediğime dönük iç dünyamdaki duygulara ağırlık veriyorum. O duyguları bana sağlayacak ortam neyse onu yaratmaya çalışıyorum. Stratejim bu.